Oluyor ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's Security Breach'in devamı gelecek. Bugünkü ikinci videom.
Evet.
Yani normalde üçüncü videom da bugünkü ikinci Five Nights at Freddy's videom. Hadi devam edelim. En son burada kalmıştık. Chica böyle bir şeyler yiyordu. Ben yanlışlıkla ayağa kalkmıştım. Galiba bu yemek yerken bir şey yapsak sıkıntı olmuyor.
Yeah.
Collect'le şunu.
Bu, bu pizzaya bayılıyor arkadaşlar.
Compact instructions.
Pizza.
I found the loading dock, but there's nothing here. There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
Do you see a set of controls?
Compact seems it was filled it. Hiçbir şey yok. Set of controls. Şu mu?
I think so. There's a funny locked box with a badge on it.
Those are the loading dock controls. Something is not right. Someone must have changed the permissions. You are going to need a much higher security level to get out that way. Come back to me right away.
Ya şimdi mi diyorsun? Ne?
Evet. Anne ben
Anlamadım. Ne oldu?
Anne ben geliyorum düşmana karşı.
Elif bu arada yanımda, söylemeyi unuttum.
Evet, o unutur, her şeyi unutur. Beni bile unutur ya. Freddy'nin olduğunu da unut. Bakalım arkadaşlar ne kadar gülecek. Evet, yürü yürü bulla bulla bulla.
Arkadaşlar bir yerde Chica, orada Chica geliyordu, geliyormuş. O zaman hiç şunu almayacağım. O zaman ben dümdüz ilerleyeceğim.
Lan tabii.
I found the loading dock, but there's nothing here. There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
Do you see a set of controls?
I think so. There's a funny locked box with a badge on it.
Those are the loading dock controls. Something is not right. Someone must have changed the permissions. You are going to need a much higher security level to get out that way. Come back to me right away.
Ay. Ne yapmam lazım şimdi? Şuraya geçsem. Kimse beni bulmaz değil mi?
Arkadaşlar korktum.
Stephanie. Yapamıyorum değil mi taklitini? Steph.
Staff. Hmm. Hiç yok.
Steph.
Staff ne ya?
Steph nasıl ne söylüyorsun?
Staff. Sen söyleyemiyorum.
Steph.
Oh.
Our family are you lost?
Yapma şunu. Şuradan gideceğim.
Ben de korkuyorum ama korkularımı yendim bile ben.
Direkt kameralar.
Cameras.
Tamam. Bak bakın arkadaşlar şuradayız.
Locker room, can locker.
Elif sus. Şurada bizimkiler, bizimki var.
Burada biz varız.
Ha, çıkıyor, çık çık. Çık çık. Çık çık çık.
O da ben çık. Hiç bizim kamerayı falan A yapabiliyor mu?
Çık çık. Çıktı. Koş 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 koş.
Koş, koş.
Geldik bir yere ama. Ama save şurada.
Alırsın ceketi, vurursun, vurursun, vurursun ya da Monty'yi vurursun.
Monty'yi vurmak da nasıl diyeyim. Bir şey bulacağım gibi.
Çekiç.
Hadi bir şey çıksın. Galiba çıktı.
Çekiç. <laughs>
Bu bana ne yaşasın ya?
Evet ya.
Bu benim ne işime yarayacak?
Ama moralimizi yükseltti.
Arkadaşlar bakın şurada delik varmış. Galiba buradan gideceğiz. Bir dakika, tab. Missions. Kameralardan bakalım, izleyelim ne yapacağız şimdi. Tamam galiba şuradan gideceğiz.
Bize. Evet. Sen şuradan gitmeyecek miyiz?
Orası diğer tarafa açılıyor.
Ama şuradan şuradan şuraya gideceğiz. Nereye gideceğimizi bilmiyorum.
Ay yanlış yer. Hayır buraya gitmeyeceğiz. Şuraya mı gideceğiz? Heh aynen. Bakalım. Şurada bir boşluk var sanki. Şuradan gideceğiz galiba.
Aa, evet orada bir boşluk var.
Şu arka kısma geçeceğiz. Hadi hadi hadi. Geçtim.
East area.
Çık git.
Çık git, çık git, çık git, çık git. Ben tam şuradayım.
Chica birazdan gelir.
Şurada, şurada. Aa bakın, görüyor musunuz? Boşluk var orada.
Evet, orada bir boşluk.
Allah. Aa Q'ya bastım. Geliyor mu çık Freddy? Aa. Ee, Freddy sen neden geldin? Ne avradın? Arkadaşlar çok korktum.
Korkmadım. <coughs> Ben boş boş izliyorum öyle. <laughs>
Çok kötüydü ya. Bu ne? Milattan önce otuz beş milyar. Arkadaşlar milattan önceli tarihlere hoş geldiniz. En azından ne yapacağımızı biliyoruz. Sen pizzayı yemedin. Sen değişik bir şey yaptın.
I found the loading dock, but there's nothing here. There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
Do you see a set of controls?
I think so. There's a funny locked box with a badge on it.
Arkadaşlar hemen gizleneceğim.
Something is not right. Someone must have changed the permissions. You are going to need a much higher security level to get out that way. Come back to me right away.
Koş.
Koş.
Bir. Ha, korktum.
Çık git. Allah aşkına çık git. Are you coming? Yes, you're coming. Lan görmemiş. Hadi abi. Hadi abi. Hadi.
Çok değişik bakıyor.
Çık. Çık. Tap. Çık. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Allah! Böyle bir şey mi vardı bende? Gaftilenecek bir şey yokmuş. Hayır. Şuradan dümdüz yardır. Arkadaşlar tam olarak şuradayız.
Evet yürü. Dedi geldi.
Ya temizlikçiler.
Bizi öldürdü.
Etrafta turunu at, çık git.
Çok yardım edersin he. Help diyor. Sana yardım ederim.
Allah! Gittim. Kimse görmüyor beni, tamam. Şuradan mı çıkacağım?
Aynen.
Aa, merhabalar.
Elbow yaşamıyor. Çok şirin. Roxy Roxy.
Şu kadar şarjımız kalmış. Heh.
Take a nap.
Tamam, take map şey.
Take a nap. Take a nap.
Vanessa.
Vanessa?
La Vanessa! Yüreğimi ağzıma getirdim. Oh. Tamam ama Freddy'ye dönmedim ki. Return to Freddy Freddy falan diyor.
Ne diyor?
Niye açılmıyor oyun?
Evet. Oyun susam oyun. Açıl susam oyun.
Out of my way.
Where am I? Look at all this stuff. Freddy? Freddy, are you there? I'm trapped.
I'll bet you think you're real clever, Gregory. Yeah, I know your name. You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time. So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
Ne diyor bu? Deli kadın.
Beni geldi.
Aa, tornavida çıktı.
Screwdriver
Burayı açabilirsin. Açsana.
geliyor.
Aç.
Aha geliyor. Hayır, hayır. Vallahi ben koşacağım topuk.
Ev bir yere gir. Şuraya gir.
Gregory? Gregory?
Freddy, help! The Rat Lady found me!
If you get this message, come to the Roxy Raceway entrance on the second floor.
Roxy Raceway, ikinci kattaki Roxy Raceway'e gideceğiz.
I left some boxes so you could hop over the construction fence and find me.
Zıplayacağız bir yerden.
Someone has jailbroken navigation signal.
Çok yardım ediyorsun Freddy ya. Değil mi abi?
Come to the Roxy Raceway.
Çok yardım ediyor.
I can hear you. I'm on my way.
Evet, şimdi Roxy'li bölümlere başladık. Tamam. Chica bölümünü bitirdik.
Chica bölümünü asla bitirmeyeceğiz. Chica bölümü var daha. Chica asla...
Çok. Roxy bölümüne başlıyoruz şu an. Sonra da mantı bölümü. <laughs>
Neden mahvettiler?
Mantı.
Açım.
Açılış, susamış, sıçramış. Ee, bilmiyorum.
Bir balga su. Tekrar yemem değil mi jumpscare?
Bence yemezsin. Ama yiyebilirsin.
Gelmiyor Freddy. Oradan gitmem lazım.
Fokus, fokus, pikusus.
Bu da mı kovalayacak?
Kim? Bu mum mu?
Hayır. Duymadın mı Vanny'nin sesini?
He, benim miydi o ya?
Are you having fun yet diyen başka tanıyor musun sen?
Ha! Save var.
Hadi ya.
Save var. Roxy Race'e gideceğim. Girin.
Sen giremez. O Freddy'nin bitmiş.
Hadi.
Lucy.
Ha, zıplayacağız dediğimiz bu. Parkura benziyor değil mi? Görüyorsunuz. Aa, geldi. Dev deviyesini geçsin bu.
Merdivene de benziyor.
Efendim?
Merdivene benzemiyor mu bir de?
İşte. Parkur gibi. Bak. Bak. Espes, patates, çattes. <coughs> Ne haber?
Freddy!
Freddy niye yatıyor?
There you are. I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong.
Is there anything I can do?
Help me get to parts and service.
Parts and Service'e geçeceğiz ama.
Of course I will. How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage lift takes me down there after every concert. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building. Look for a backstage pass. Find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Entering rest mode.
Backstage pass falan alacağız galiba.
I'll do my best.
Seni pişman etmeyeceğim Freddy. Gel. Ve her room'dan backstage pass'i alacağız.
Best Duet Profes.
Are you lost?
Aha Roxy.
Roxy olmasın o?
Roxy.
Roxy güzel isim.
No you can't.
Roxy, Roxy. Taksi, Çaksi.
Git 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 git.
Roxy'nin adı Roxy.
Gelme gelme gelme.
Anacığım.
You can't outrun me!
Senden güzeli yok bu dayın.
Aa! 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 Yeni bir jumpscare'larla karşılaşmak korkutucu oldu.
Sadece Chica'nın jumpscare'ini görmüştük değil mi?
Aynen.
Ha bir de Monty.
Oğlum senin jumpscare'ini görmedik.
Ha bir, birinci bölümden görmemiş miyiz?
Görmedik.
He.
Ben kaçtım.
Çok oluyormuş. O mantı.
Mantıdan yiyeyim yani. Mantı, ben mantı yiyeyim.
Ya Monty mantı.
<coughs> Biliyorum işte.
Adı çok benziyor.
Okey. Al bunlar ver. Ya Freddy için niye uğraşıyoruz ki? İleride bizi satacak büyük ihtimal.
Büyük ihtimal.
yüzde doksan. Ana. Abla.
Roxy'nin anası yok ki. Ve
What? Evet.
çok güzel pizza yapıyor.
Bilgisayarımız bayağı kötü.
Evet, çok güzel. Aa! Düştüm. Düştüm. Yakalanma yoksa Roxy Roxy'si gelir.
Hadi bakma buraya, koş. Koş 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 koş.
Hmm, koş.
Tam ışığı açtım. Tamam, dümdüz. Ananı geliyor.
Bu robotlardan aslında korkulmaz ama bu, bunun yüzünden korkulabilir.
Robotlar korkutucu olanları getiriyor.
Evet. Bu şirin tatlı robotlar korkutucu olanları getiriyor. Ve abi şöyle bir şey olabilir mi yani? Şimdi Freddy çok yakında, başka hiçbir robot hiç yakında değil. Ve şuna kapılıyorsun. Freddy mi gelir?
Ki ışınlanıyorlar ya. Girdim. Biz neredeyiz? Aha sıçtık.
Nefes alıyoruz şu anda. Değişik değişik.
Galiba biz tam şuradayız.
Evet, biz oradayız. Roxy önümüzden geçiyor. Roxy, Roxy.
Roxy çık.
Roxy çok güzel.
Canım kardeşim.
Çok güzel Roxy.
Gider misin?
Sen çok güzelsin. Hadi. Hadi. Abi iltifat edersen Roxy'ye gider. Ben, bence bunu deneyelim.
Koştum.
Çok güzelsin sen Roxy. Lütfen gider misin Roxy?
You're the best! Okay, okay.
Gördün mü?
Arkadaş aman bu. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Ee, bu videonun devamının gel ben artık dayanamayacağım. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın.
Var.
Bay bay.